Ne önemi vardı ki çiçekleri dökülen baharın, yağmurun, rüzgarın ya da lapa lapa yağan karın. Bir sebebi olmalıydı insanlarla aynı yerde buluşmanın. Kurtulmak için kederinden, tutmak için hayatı elinden, geçerken soracağı, koşarken duracağı bir yer olmalıydı Ankaralı halkın. Havuzunda ördekler, konup göçen leyleklerle, bilir misin neydi adı o güzergahın? Pusetine bebeğimi, ceplerine kuş yemini koyup da geldiğim Kuğuluydu adı o parkın. Ağaçların altında dinlenir, çay içer demlenir, sorar ağaçlara, soylarını soplarını, gövdesine yazılan aşıkların adlarını ezbere bilirdim. O günlerde çok gençtim. Elbet ben de öğrenecektim. Ayırt edip kuğularla kargaların farkını. Tutacaktım bir ucundan dünyanın hırsla dönen çarkını. Şimdi tarih sayfalarından çıktı Tunalı Hilmi. Elinde birkaç akşam simidi, kuşlar onu Kuğulu'da bekliyor. Parkta oturanlar, koşanlar, konuşanlar, susanlar, yerde dökülmüş susamlar.